Cevizlibahçe Hazreti Ali Camii. Ortaçeşme Mahallesi'nde Cevizlibahçe Hazreti Ali Camii'ndeyiz. 2009 yılında inşaatına başlanmış, 2011 yılında ibadete açılmıştır. 1000 metrekarelik bir alana yapılan caminin iç kullanım alanı 280 metrekaredir. Tek minareli ve tek şerefeli olan caminin cemaat kapasitesi 250 kişiliktir. Caminin içinin bir bölümü çeşmi bülbül desenli çini taşlarla kaplanmıştır. Mihrabın iki yanında renkli camlardan pencereler kullanılmıştır. Minber, kürsü ve mihrap çini taşlarla döşenmiş, pencere kenarlarında kalem işçiliğiyle motifler çizilmiştir. Duvarların bazı bölümleri Osmanlı döneminde kullanılan motiflerle süslenmiştir. Aydınlatma olarak büyükçe bir avize seçilmiş ve bunun yanında da küçük avizeler kullanılmıştır. Mahalle halkının bir araya geldiği, ibadet ettiği, iyi ve kötü günlerini paylaştığı bir yerdir Cevizlibahçe Hazreti Ali Camii. İsmini Hazreti Ali'den alan bu caminin Beykoz Ortaçeşme'de olduğunu hatırlatalım istedik sizlere.